Selamun aleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisiniz inşallah. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben şöyle bugün kabak yemeği yapacağım. Sinop'tan geldi bu. Bir teyze göndermiş. Oğluna, oğlundan göndermiş demiş. Beyime göndermiş bunu demiş. Ramazan Efendi'ye ver. Allah razı olsun. Bin kere. Eli ayağı dert görmesin kadıncağızın. Üst komşum da oğlu, abisi, küçük kardeşine bağırıyor herhalde. Şöyle dedim, azıcık dedim kabak yemeği yapayım. Şöyle doğrayayım küp küp. Siz ne yemeği yapıyorsunuz? Bakalım akşama. Ben kabak yapıyorum. Şöyle azıcık doğradım. Bunu şöyle yıkayacağım. Biraz daha var. Onu doğrayacağım. Dolaba koyacağım. Buzluğa atacağım kışın. Yemek için. Şöyle. Ocağımı yakayım hemen. Şöyle ben bir tane orta boy soğan kestim. Şöyle güzel kavurdum. Salatasını da koyayım. Sabahtan beri televizyon seyrediyorum. İnan kapatamadım. Çok üzüldüm çocuğumuza, Narin kızımıza, evladımıza. Rabbim evlatlarımızı koruyamıyoruz. Koruyamıyoruz evlatlarımızı. Kirli ellerden koruyamıyoruz çocuklarımızı. Şöyle ben Kabaklarımı da koyayım şöyle içine. Güzel bir kavurayım onu güzel şöyle. Mekan cennet olsun yavrumun. Küçük daha. Okula gitmesi gereken çocuklarımız toprağa gidiyor. Her kim suçluysa suç cezasını çeksin. Şimdi dedim ona da değineyim dedim böyle. Ben kaç sene önce benim başıma da öyle bir olay geldi. Gözümün önünde küçük çocuğumu affedersin arka yerden dükkanına çağırıyordu. Yani eğer kendim çocuğumu görmeseydim ben de çocuğumu bugün kaybetmiş olurdum. Ama beyime söyleyemedim. Elin kanı bular diye. O yüzden biz anneler gözlerimizi dört açmamız gerekiyor çocuklarımızı gözetlemek için. İnan on altı yaşına giriyorlar daha hala gözümün önünde yani. Nereye gidiyorlar, nereye gidiyorlar, ne yapıyorlar? Daha şurada iki senedir dışarı salıyorum ben onları. Kız çocuğu gibi evde yetiştirdim. Gönderemedim bir yerlere. Diyorum ki artık yavaş yavaş kendilerine özgüvenleri gelsin. Şöyle tuzunu atayım. Salça da tuzlu zaten, çok tuzlu olmasın. Az karabiber attım. Yarım çay kaşığı kadar. Şöyle çay kaşığı kadar da pul biber attım. Yarım çay bardağı kadar da pirinç atacağım içine. Böyle biraz kavrulacak. Ben bunun ağzını bir kapatacağım. Ondan önce kırmızı toz biber atmak. Onu atayım içine. Pek de sıkışmış ağzı oldu. Yarım çay bardağı kadar da kırmızı toz biber attım. Siz nasıl yapıyorsunuz kabak yemeğini? Ben böyle yapıyorum. Altına yazarsanız yorumların. Ağzını da kapatayım ben bunu.
Şöyle ağzını kapatayım, bu kavrula görsün. Şöyle su koyuyorum ben şimdi içine. Çok aşırı derecede yaparsam, pişirirsem pirinciyle de birlikte pişmesi gerekiyor. Kabak çok çabuk pişiyor çünkü. Oğlum, Allah aşkına ya. Hiç rahat durmuyorsunuz. Suyunu fazla azıcık atıyorum ki pirinç çekecek suyunu çünkü. Şöyle. Hemen bu iki tıkırdasın, kaynasın, hemen pirincini koyacağım. Çay bardağından şöyle az bir miktar bıraktım pirinç. Yani çay bardağının şu kadar kısmı kaldı, az. Doldurmadım ağzına kadar. Ben onu da koyacağım şimdi, kaynasın. Kaynadı. Suyumuz, pirincimi de koyalım hemen şöyle. Hemen. Kabak hemen çok pişer. Pirinç pişsin hemen. Şöyle pirincimiz de pişsin. Pişsin. Pişince görüşürüz. Şöyle geri kalanını da doğradım ben hemen. Onları da şöyle küçük küçük poşet yapacağım. Bazen sabah kahvaltılarına kızartıyorum. Üstüne yoğurt döküyorum ben bunları. Güzel oluyor. Şöyle hemen küçük küçük bir poşet yapayım. Buzdolabına da atayım. Allah şimdiden yazdan ne korsan yanına kar kalır. Kışın alayım demen demek ki hiçbir şey alınmıyor. Ateş pahası pazar. Yani daha da pahalanacak. Hiç sormayın. Bir şeyin yanına varılmıyor. O kadar pahalı. Şöyle küçük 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 poşet yaptım. Onları da hemen şimdi yemek yaparım azıcık. Zaten beyinle ben yiyorum yemeğimi. Yani oğlumun bir tanesi dersen yemek hiç. Yemek hiç seçiyor çok. Öyle öyle değil. Şöyle havasını da alayım da. Şöyle hemen. Azıcık azıcık.
Ah, bugün yetişemedim. Patlıcı kırmızı özlemiyle patlıcanlarım vardı. Onları da koyacaktım dolaba. Buzluğa atacaktım şöyle. Buzluğa atayım ben bunları. Şöyle yarım tatlı kaşığıyla yarım tatlı kaşığı da tereyağı koydum lezzet versin diye. Azıcık tuzsuz olmuş. Hafif yine tuz attım. Kabaklarım pişti. Pişti pişmesini bekliyorum. Onlar pişti mi demek pişti demektir. Bugünkü yemeğimiz. Ben şöyle yemeğimin altını kapattım. Şöyle böyle alayım. Yani çok lezzetli. Çok güzel oldu. Şöyle. Aynı patates yemeği gibi oldu. Ama pirinçlisi. Önceden biz patates yemeğinde böyle pirinç yapardık. Annem yapardı rahmet olasıca. Bizim çocukluğumuzdaki yemekler. Yapacaklar afiyet olsun şimdiden. Başka videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Kanalıma destek vermeyi unutmayın.